Neyse lane'de artık adam yok.
Ne yapayım?
Ben bir iki olayım da seni beklerim. Çok güzel. Nasıl bu kadar canım? Nasıl ya? Böyle bir şeyin imkanı yok. Böyle bir şeyin... Oy.
Aman sikme şey. Öyle değil. Neyse kestim.
Hayır ya, o canla kaçarsan. Ya hayır ya. Sen çok konuşuyorsun ama.
Öldüm.
Aynen damage'e bak. Aynen.
Sen o da bilen.
Ömer.
Şakayı hissettim, tank karmacanı çekti falan.
Harbi. Ben oraya flash ulti atıp gireyim mi? Abi.
Ananı sikeyim.
Yes.
Ananı sikeyim.
Az önce Draven flash'la hasar vermeye mi çalıştı, ben mi yanlış gördüm?
Efendim?
I.
Bastım adam gitmeyeydi iyi olurdu.
Yapmayın! Yapma!
Oğlum.